Miken uygarlığı kendisi gibi bir başka Ege uygarlığı olan Girit'ten çok etkilenmiştir. Bu etkiyi sanat eserlerinde görmek mümkündür. Bu durum Miken uygarlığının özelliklerinden hangileriyle açıklanabilir? Şimdi Girit'ten çok etkilenmiş Miken uygarlığı. Bunun sebebi bir coğrafi yakınlıktır. Miken uygarlığı bugünkü Mora Yarımadası Yunanistan'ın olduğu yer. Girit de Akdeniz'in işte Yunanistan'a yakın adası. Büyük bir ada. Bir medeniyet merkezi Girit. Etkilenmişler. Yani burada kültürel etkileşime açıktır Miken uygarlığı, ona ulaşırız. Bir de Giritlilere yakın bir coğrafi bölgede ortaya çıkmışlar. Buna ulaşırız. Cevap 2 ve 3 D seçeneği. Tarih öncesi çağlarda dış etkilere kapalı toplumlar bu dönemleri tarihsel gelişmeye uygun yani sırayla yaşarken dış etkilere açık toplumlarsa birden fazla dönemi aynı anda yaşayabilmiştir. Buna göre uygarlıklarından hangilerinde bu dönemlerin tarihsel gelişmeye uygun yaşandığı savunulabilir? Şimdi tarih öncesi çağlarda tarihsel gelişme nasıl arkadaşlar? İlk önce onu biliyor muyuz? Yani burada taş devri, maden devri diye biliyorsunuz bir sıralama var. İşte eski taş, orta taş, yeni taş. Maden devirleri de bakır, tunç, demir diye böyle sırasıyla yaşaması lazım bir toplumun. Bu sırasıyla yaşamanın olması için dış etkilere kapalı bir toplum olman gerekiyor. Kendi içerisinde bu buluşları yapmış, insanlık aklıyla bunları geliştirmiş ve böyle sırasıyla yaşamış olacak. Yalnız dış etkilere açık olan toplumlar bunu sırasıyla yaşamıyor. İşte mesela bakır devrindeyken demiri öğrenebiliyor. Ya da o cilalı taş devri dediğimiz yeni taş devrindeyken demiri bilen, demiri kullanan bir toplumla karşılaşıp bir anda birkaç çağı atlayabiliyor. Bu açıklamayı yaptıktan sonra buna göre uygarlıklarından hangilerinde bu dönemlerin tarihsel gelişmeye uygun yaşandığı savunulabilir? Tarihsel gelişmeye uygun olarak sadece Mısırlılar yaşamıştır. Çünkü Mısır etrafı çöl ve denizlerle çevrili olan bir bölgedir. Bu yüzden dışa kapalı bir toplumdur ve orada tarih öncesi çağlar sırasıyla yaşanmıştır. Anadolu ve Mezopotamya ise göç yolları üzerinde olduğu için sık sık istilaya uğramış ve bir dönemi yaşarken daha gelişmiş bir uygarlıkla karşılaşıp çağ atlayabilmişlerdir. Burada hangisi tarihsel gelişmeye uygun diye sormuş. Cevap yalnız bir A seçeneği. İyon ve Yunanlıların Akdeniz havzasında ekonomik, sosyal, siyasi amaçlar doğrultusunda kendi ülkeleri dışında toprak elde etmeye çalışmaları bu toplumlarla ilgili aşağıdakilerden hangisini kanıtlar?
Şimdi İyon ve Yunanlılar, konu İyon ve Yunanlılar. Nerede? Akdeniz havzasında. Ne yapmak istiyorlar? Toprak elde etmeye çalışıyorlar. Bu nedir? Bu koloniciliktir arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Peki bazı arkadaşlar ne yapabilir? Burada çeldirici olan nedir? İmparatorluk düzeyine eriştiklerini belki diyebilirsiniz. Çünkü imparatorluk ne demek? İmparatorluk arkadaşlar çok uluslu devletlere deniliyor tarihte genelde. Çok geniş sınırlara ulaşmış. Fakat burada İyon ve Yunanlıların çok geniş sınırlara ulaştığından bahsedilmemiş. Akdeniz havzasında yani Akdeniz çevresinde toprak elde etmeye çalışmaları ekonomik ve sosyal açıdan, siyasi açıdan bu sömürgecilik yani kolonicilikle açıklanabilir. Cevap A'dır bu yüzden. İlk çağ Anadolu uygarlıkları ile ilgili aşağıdakilerden hangisinde birincide verilenin ikincide verilenle ilgili olduğu söylenemez? Şimdi bakıyoruz, karşılaştırmalarımızı yapacağız arkadaşlar. A. Hititlerde feodal beyliklerin ortadan kaldırılması, merkeziyetçiliğin güçlenmesi doğrudur. B. İyonyalıların şehir devletleri halinde yaşamaları, siyasi birliğin olmaması. Evet. İyonya bir bölgenin adı. Kıyı Ege, İzmir, Milet, Efes, Foça. Bu şehirlerin olduğu yerde siyasi birlik yok. Her şehir ayrı bir devletti. C. Urartuların savaşçı bir topluluk olması, kale ve surların yapılması. Evet, kendilerini savunmak için yapmışlar. Birbiriyle ilgili. D. Lidyalıların ticarete önem vermeleri, yönetimde tüccarların da etkili olması birbiriyle örtüşüyor. Cevabımız E kalıyor geriye. Şimdi okuyalım bakın. Friglerin çok tanrılı bir inanışa sahip olması. Tamam, çok tanrılı dinlere inanıyorlar. Karşılığında ne yapıyorlar? Tarımı korumak amacıyla sert kanunlar. Bakın birbiriyle alakasız. İşte şöyle deseydi, Lidyalılar tarıma önem veren bir devlet birincide, ikincide de öküz kesen, saban kırana ölüm cezası veriyordu. İşte bakın bu ilgili, alakalı oluyor. Ama çok tanrılı inanışa sahip olmakla tarımı koruyan kanunlar ilgisiz, alakasız. Cevap E seçeneği. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ilk çağ uygarlıkları ile ilgili doğru bir bilgi verilmemiştir? A. Mısırlılar matematik ve geometri biliminin gelişmesini sağladılar. Doğru. Neden doğru? Çünkü Nil Nehri'nin taşması sonucunda sular altında kalan tarlaların sınırlarını bulmak için geometriyi, matematiği geliştirmişler ya da vergilerin kaydedilmesi için matematiği geliştirmişler. Persler posta teşkilatını kurdular. Böylece ülkelerinde otoriteyi arttırdılar. Hintlilerin verimli toprakları onların sık sık istilaya uğramasına neden oldu. İskitlerin atlı göçebe kültürü Ön Asya toplumlarını etkilemiştir. Ama Fenikeliler tarihte ilk yazıyı kullanan uygarlıktır. Yanlış. Tarihte yazıyı icat eden biliyorsunuz Sümerler. Sümerlerin çivi yazısıydı o. Dolayısıyla cevap C seçeneği.
İlk çağ uygarlıklarının kuruldukları yerlere bakarak insanların uygarlık oluşturmak için unsurlarından hangilerini göz önünde bulundurduğu söylenebilir. Şimdi İyonyalılar, Lidyalılar, bakın haritada Lidyalılar, Frigyalılar, Hititler, Urartuları görüyoruz. Peki bunların kurulduğu bu coğrafyalarda ne görüyoruz? Su görüyoruz, akarsuları görüyoruz. İşte deniz kenarında iklimin elverişliliğini görüyoruz. Dolayısıyla 1 ve 3 bu uygarlıkların kurulduğu yerlerde etkili. Ama tek tanrı inancı değil ki bunlarda tek tanrı inancı yoktu. Hepsi de çok tanrılıydılar. 1 ve 3. öncüllere ulaşabiliriz. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki medeniyetlerden hangisinin coğrafi şartları tarımsal faaliyetlere uygun olmadığı için kolonicilikte ileri gitmişlerdir? Bir kere Mısır değil, Mısır Nil Nehri'nden dolayı etrafında sulunabilen geniş ovaları var. Bu olmaz. Hintlilerin, Hindistan'ın verimli tarım arazileri var. Olmaz. Sümerler Mezopotamya'da Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında verimli arazileri var. Hititler Kızılırmak yayının içinde ve çevresinde ki bölgede verimli tarım arazileri var. Kızılırmak'la sulanan araziler var. Olmaz. Ama Fenikeliler Doğu Akdeniz'de, yani bugünkü Lübnan, Suriye'nin deniz kenarındaki limanlara sıkışmışlardı. Ülkelerinin iç kesimleri tarıma çok elverişli değildi. Bu yüzden onlar deniz ticaretine ve koloniciliğe yöneldiler. Cevap E seçeneği. Friglerde tarıma çok büyük önem verilmiş, tarımla ilgili işlenen suçlar en büyük suç kabul edilmiştir. Saban kırana ve öküz öldürene ölüm cezası verilmiştir. Buna göre Friglerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi saban kırana, öküz öldürene ölüm cezası. Burada hukuk kurallarında ekonomik anlayış etkili. Yani tarıma önem vermeleri, ekonomik anlayışları hukuka yansımış, buna ulaştık. Laik hukuk sistemi, yani dinle hukukun birbirinden ayrı olduğuna dair bir ifade yok. Farklı uygarlıklarda yaşanan, üçüncü öncülü okuyorum. Farklı uygarlıklarla yaşanan etkileşim, buna da değinilmemiş. Bu ifadelerde yok. Yalnız 1'e ulaşabiliriz. Cevap A seçeneği. İlk çağ uygarlıklarında hukuk sistemine unsurlarından hangilerinin kaynaklık ettiği söylenebilir? Şimdi ilk çağ uygarlıklarında gelenekleri, akıl ve kutsal kitaplar hukuk sistemlerine kaynaklık etmiştir. Mesela işte İsrailoğullarında, Yahudilerde, İbranilerde kutsal kitapları etkilemiştir. Veya Mısırlıların gelenekleri, Sümerlerin gelenekleri, Friglerin gelenekleri hukuk kurallarına yansımıştır ve akıl tabii ki hukuk kurallarına yansımış, ona kaynaklık etmiştir. Cevap 1, 2, 3 E seçeneği.
İzmir ve Büyük Menderes Nehri arasında yaşayan İyonyalıların Lidyalılar tarafından Anadolu ve Mezopotamya ile ticaret yapmaları engellenmiştir. Bu durum İyonyalılarda aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlamıştır? Şimdi İzmir ve Büyük Menderes Nehri arasında yaşayan İyonyalılar, yani Ege kıyılarında yaşayan İyonyalılar, Lidyalılar tarafından engellenmiş. Bu tarafa gelme denilmiş. Lidyalılar da Manisa çevresinde. Ege'nin iç kesimlerine hakimler. Lidyalılar kara ticaretine yönelirken İyonyalılar da bu yüzden onların sıkıştırması ve baskısı yüzünden denize yönelmişlerdir. Yani cevap B seçeneği arkadaşlar. Milattan önce 700'de Lidyalılar tarafından para icat edilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biri değildir? A. Takas uygulamasının öneminin azalması. Evet, para icat edilince takas uygulaması azalır. B. Ekonomik hayatın canlanması. Evet, paranın icadı. Tabii ki takas dışında satın almaya yarayacak bir materyalin ortaya çıkmasını, madeni bir paranın ortaya çıkmasını sağlamış. Bunun da değeri altın gümüşle ölçülüyor. Sonra alışveriş kolaylaşmıştır, sermaye birikimi oluşmuştur. Altın, gümüş paraları biriktiriyorsun, sermaye birikiyor. Ama halkın refah seviyesini bu durum düşürmez. Lidyalılar zaten çok yoğun ticaret yapıyorlar ve bir ihtiyaç var. Bir icat ortaya çıkmış. Altın az bulunan şeyler değerlidir. Altın az bulunur ve altın madeni paralar yapmışlar arkadaşlar. Burada hangisi bu durumun sonuçlarından biri değildir? Cevap C seçeneği. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir? Hititler ilk yazılı anlaşmayı imzalamışlardır. Doğru. İyonyalılar deniz koloniciliği yapmışlardır. Doğru. Urartular ölümden sonra yaşama inanmışlardır. Doğru. Frigler tarım ve hayvancılıkla uğraşmıştır. Doğru. Yanlış olan Lidyalıların fable adı verilen hikayeler oluşturmaları demiş. Bu yanlış. O zaman cevap D seçeneği. Peki fable hikayeleri kime aitti? Fable, Friglere ait olan hikayelerdi. Hayvanların konuştuğu hikaye tarzıydı fable. Biliyorsunuz Frigler de tarım ve hayvancılığa önem vermişlerdi. Cevap D seçeneği. İlk çağ uygarlıklarının geliştikleri alanlarla ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Hint uygarlığı askerlik. Yanlış olmuş. Neden yanlış? Çünkü Hindistan verimli toprakları var ve tarihte birçok defa istilaya uğramış. Askerlik çok iyi olsaydı istilaya uğramazlardı. Dolayısıyla bu yanlış. Peki Romalılar hukuk doğru. Romalıların 12 levha kanunları var mesela. İyonyalılar bilim. Evet, İyonya'da Pisagor, Öklit, Herodot, Hipokrat gibi bilim adamları yetişmiştir.
Ondan sonra Frigler tarım. Evet, Friglerde tarımı koruyan kanunları gördük. Fable hikayelerini gördük. Lidyalıların ticaretle karayolu ticaretine hakim olduklarını, kral yolunu yaptıklarını ve parayı icat ettiklerini gördük. Burada yanlış olan A seçeneği. Tarihsel süreçte uygarlıkların küçükten büyüğe doğru siyasal gelişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralanmıştır? Şimdi en küçük siyasi yapı kabile arkadaşlar. Buna göre bakın şunları eledik. Şimdi kabile devlet imparatorluk mu? Kabile imparatorluk devlet mi? Tabii ki cevap B seçeneği kabile devlet imparatorluktur. Fenikeliler çoğunlukla Asur, Babil, Pers ve Yunanlılara vergi ödeyerek varlıklarını sürdürmüşlerdir. Yalnız bu bilgiye bakılarak Fenikelilerle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Şimdi Fenikeliler başka devletlere vergi veriyorsa siyasi yönden zayıftırlar, buna ulaşırız. Ondan sonra bu toplumlarla da iletişim, etkileşim içerisindedirler. Bu devletlere vergi veriyorlarsa etkileşim içinde olduklarına da ulaşırız. Cevap 1 ve 3 oluyor arkadaşlar. Temel geçim kaynaklarının tarım olduğuna buradan ulaşamıyoruz arkadaşlar. 1 ve 3 olacak cevap C seçeneği. İlk çağda Yunan uygarlığında görülen durumlarından hangileri tanrıların insan şeklinde düşünüldüğünün bir göstergesidir? Tanrılarını memnun etmek için spor müsabakaları yapmaları arkadaşlar tanrılarını insan şeklinde düşündüklerinin bir göstergesidir. Şimdi tanrıları memnun etmek, gönüllerini hoş tutmak için müsabaka düzenliyorlar onlara. Gösteri düzenliyorlar. Gösteriyi kim izler? Hani böyle bir insanları eğlendirmek için yaparsın. Dolayısıyla burada tanrılarını insan şeklinde düşündüklerine dair bir ifade, bir gösterge var. Yasalar hazırlanması, birçok toplumda yasalar hazırlandı. Tek tanrılı, çok tanrılı dinlerde. İbadetler için büyük tapınakları, Mısır piramitleri yapıldı. Oralarda Mısırlılar da büyük tapınaklar yaptılar. Yani bu onları ayıran bir özellik değil ama Yunanlıları ayıran özellik onların spor müsabakalarıydı. Burada yalnız 2'ye ulaşılabilir. Cevap B seçeneği. Yazıdan önceki dönemin aydınlatılabilmesi için en önemli unsur arkeolojik araştırmalar sonucu elde edilen araç gereçlerdir. Aşağıdakilerden hangisinin bu buluntulardan biri değildir? Şimdi yazıdan önceki dönemin aydınlatılması için arkeolojik çalışmalar yapılıyor. Hangisi aşağıdakilerden hangisi yazıdan önceki döneme ait olamaz? Cevap A seçeneği kil tabletler. Çünkü bu yazılıdır. Yazıdan önceki döneme ait olamaz. Ama ilkel konutlar, taş aletler, kilden çanak çömlekler ve mağaralar tabii ki arkeolojik çalışmalarla ortaya çıkarılıyor ve tarih öncesi dönemi aydınlatıyor. Ama kil tabletler değil. Cevap A seçeneği.